Herkese selamlar arkadaşlar. <clears throat> Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün iki K Drive Lego oyunuyla karşınızdayız. Ee, bu ayın PlayStation aylık oyunlarından bir tanesi kendisi. İlk bakış niteliğinde yapacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bu arada ücretsiz olarak e, Plus üyeliğiniz varsa kütüphaneye ekleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lego iki K Drive oyunu nasılmış ona bakacağız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. O zaman başlayalım. <clears throat> Story mi yapsak? İki yarış yapalım. Bir oyuna bakalım nasıl bir şeymiş. Şurada yapalım. Bayağı şeyler var. Açılıyor. A klas yapalım. Bakalım neler var. <clears throat> Bu arada PlayStation beş üzerinden oynuyoruz. Alabileceğimiz boostlar var büyük ihtimalle. Kamera var mı? Kamera değiştirmeye var. Abi yakın bir uzak. Ah, Nitro da bu şekilde. Of. Aha, araba kırıldı. <laughs> O ne? Bu arada yanlış hatırlamıyorsam ee, oyun bin üç yüz lira olması gerekiyor. Steam, ay Steam diyorum. Ee, PlayStation Store'da.
Güzel patlattık onu. Bir türlü yetişemedik ya. Birinci, ikinciye. Roket boşa gitti. Üçüncü olduk, haydi. Çok güzel kırdık onu. Hadi. Roketi alalım. Önümüzdekine çakalım bir tane. Aslında şu büyük araba daha iyiymiş ya. Araba seçtirseydi bize güzel olurdu. Dön bu oğlum. Birinciyi patlattım da ikinci konuma aldı. Son tur hadi. İçimden nasıl geçti araba? Güzel patlattım ona. Ulan ne çabuk geçiyorsunuz siz ya. Uf. Hadi lan. En sona atılır mı ya? Gözünü seveyim ya. <clears throat> İkincilikten beşe nasıl düştük? Yani biraz bir tık kötü oldu. Arkadaki adam bizi patlattı mı tık yedik. Şimdi bunlar herhalde kamyonet tarzı. Uzaylıyı de diyelim A klasta. Zorluk herhalde o A klas. <clears throat> B klas diye. Neyse en zoruysa da boşver, oynayalım. Hmm, uzaylı araçları, uzaylıyız hepimiz. Ne güzel. Aa, uzaylı değil miyiz? Lan uzay gemisi var, ben niye klasik araba? Acaba e, para kasıp şeyden mi almam gerekiyor? Hadi oğlum dön. Oğlum ne oldu? Araba gitti benim. Ulan onu ben alacaktım ya. Araba gitti yemin ediyorum, baksana arabaya. Bir lazer var. Oturduk lazer. Aha. Yolladım bombayı ona. Arkadaşlarla oynamak için eğlenceli bir oyuna benziyor.
Abi ben nasıl beşinci oldum? Gözünü seveyim ya. Rampadan çıkacağım şimdi. Oh yeah. Birinciyiz, güzel. iki olduk. Yolladım bombaları. Havada çaktım ona. Bunlar ne? Mayın aman. Herhalde bir kestirmeden gittim diye düşünüyorum ama. Oğlum o ne lan kocaman? Ne lan? Ah be! Son anda çizgiden ikincilik. <clears throat> Vallahi baksana otuz dokuz, yetmiş dört, otuz dokuz nokta seksen altı. Saliseyle götürmüşüz işi. Şimdi menüden şeye bakacağım. Ha, garaj var. Hem de size araçları göstermiş oluruz.
Ooh, ooh. Ee, ee. Ooh, ah.
Selamun aleyküm.
Hi, I'm Sunny Monkey, and this is my uncle, Unky Monkey.
Aleyküm selam kardeşim. Merhaba.
Welcome to our garage, where we... There are also free banana smoothies.
Tamam.
All this welcome.
Teşekkürler.
No problem, Monkey.
Teşekkürler canlar. Tamam, göster.
Ooh, ooh, ah, ah.
Ne yapacağız? Herhalde Legolardan araba tasarlayabiliyoruz.
Ooh, ah. Friendly monkey reminder. You can end a tutorial any... Ooh, ooh. What's your... We need the paint tool in the toolbox. Now select the paint tool.
Hmm.
Ooh, ah. Let's paint. Move the little circle within a circle thingy over the highlighted red brick. Here's a pro tip. Press select all. See? That. Now, let's change up these red brick. How about a cool metallic color instead of red? Select. When you move the selection, the color of your vehicle will change to show you what it looks like. Pick any color you want with accept.
Şu güzel ya, mermi gibi.
Ooh, ah, I love... To save your creation, open the options menu. Now select Save. Now that you save...
Hmm.
Ooh, ooh.
Tamam.
Oh, ah, you fell. Here, press accept on the modify option. And if you select, if you don't skip any, you can always collect as many as...
See?
Exactly.
Buradan da şeyleri ekleyebiliyoruz işte. dört çarpı dört şehir arabası. Benim anlamadığım, araba değiştirebiliyor muyum? Yani önemli olan o. Şuraya bakalım bir de. Bu neymiş lan, tren. Değişik şeyler var, modlar. Trene bakalım. <clears throat> Yine A klas yapalım hızlı. Bu da Cadılar Bayramı konsepti mi? Bırak şeyi geçelim. Oo, güzelmiş lan bu. Şu arabamı bir değiştirmeyi bulmam lazım yani. Nasıl yapılıyorsa. Oğlum bu şeyler yukarıda la, ben nasıl alacağım? Ulan bombaya oturdum ha. Döndürsene lan arabayı. Vallahi kahretmişsin. Çok iyi şöyle girişine dedim de çakamadık. Koydum ona bir tane. Birinci gel buraya. Bu ne lan? Hayalet aldık. Arkadan biri gömçürdü. Aa, hayalet modu oldu. Dönsene arkadaş. Uf. Nasıl yemedi onu? Of, çok güzel koydum ona. Ananı satayım, ne oluyor? Oğlum bu nasıl bir araba, bir tane koyuyor, bizi uçuyoruz ya. Şuna bakar mısın? Şunu almam lazım abi. Çok güzel. Yavaş oğlum yavaş. Hayvan. Hayvan. Kardeşim hayvan. Koydum kafana. Yani arkadaşlarla oynamaya ee, zevkli bir oyun. Ekiple oynanabilecek bir oyun. Ben niye döndüremedim bunu? Koydum kafaya.
Bu ara Lego oyunları da her şeyde uf çok güzel kaçtım abi. Şunu alayım. Thank you. Bu ara şey diyordum. Ee, Lego işbirliği bayağı var bütün oyunlarda. Fortnite'ı falan da gelmiş. Para. Eh be kardeşim ben sana birinciliği vermeyeceğim. Kendime hayalet yapayım. Hadi lan. Bak gözünü seveyim, döndür şu arabayı ya. Döndür ya. Dönemedik, dördüncü olduk. Virajı alamadık, üçüncü olduk. Şaka gibi. <clears throat> De şuraya bakalım neler var. Yok, su istemiyorum. Hadi bir de şuna bakalım. Su istemiyoruz dedik, suya mı geldik? Abi arabalara bak, çok güzel. Bizimki emektar. <clears throat> Vallahi emektar arabalar nasıl zıplıyor onlar. Of, balta var. Bir baltaya gelme. Virajları alamıyorum ben ya. Niye böyle? Allah kahretsin, şeye vurduk. O ne lan? Ha vallahi tarıyorlar ha. Şuradan gidersen belki. Vallahi çarptık. Ah be, gökkuşağını alsaydım çok işe yarardı. Al be oğlum. Vurmayın bana. İyi, ne uçtu. Come on boys. Come on boys. Bunlar niye zıplıyor lan? Allah Allah. Koyayım kafana bir tane. Ay. Vurdu lan. Kimi sapladım bilmiyorum. Oh, oh.
Oğlum adam A'ya yapıştırdı lan beni. Buradan fırlatmam lazım kendimi, gene çarptım oraya. Ah be, gökkuşağını kaçırdım. Gökkuşağı alamadık ya, lanet olsun. Hadi. Hadi bir. İşte bu be. Yeah bitches. Yes, bu kadar. <clears throat> Evet arkadaşlar, zirvede bırakalım bence. <laughs> iki K Drive Lego'nun bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada araba değiştirmeyi biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.